Merhabalar. Bugün hazır yufkadan çıtır çıtır börek nasıl yapılır? Gelin beraber deneyelim. Geniş bir tavaya 4 yemek kaşığı zeytinyağı konur. Üzerine bir orta boy soğan doğranır ve kavrulmaya başlanır. Kavrulmuş soğanın üzerine doğranmış ıspanaklar yavaşça konur. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve 1 çay kaşığı karabiber eklenir. 10 dakika kavrulur. Kavrulan ıspanak bir kenarda soğumaya bırakılır. Bir kaseye 1 çay bardağı zeytinyağı, 2-3 yemek kaşığı sirke, yarım çay bardağı su ve 2,5 yemek kaşığı un konur ve karıştırılır. Bu karışım hamurumuzun, yani yufkamızın çıtır çıtır olmasını sağlayacak arkadaşlar. İnanın yiyen kişiler, misafirleriniz, ev halkı el açması börek yediğini zannedecek. Her yerde tarifini bulamayacağınız bir börek tarifi arkadaşlar. Emin olun herkes sizden tarif isteyecek. Hazırlanan sos yufka üzerine sürülür ve yufka ikiye katlanır. Ben bir tepsi börek için arkadaşlar 3 adet yufka kullandım. Siz dilerseniz 5 yufka için daha fazla malzeme hazırlayabilirsiniz. Katladığımız yufkanın üzerine tekrardan sostan sürülür ve ıspanak harcı dökülerek yayılır.
Rulo şeklinde sardığımız börek dilimlere ayrılır ve tepsiye dizilir arkadaşlar. Üzerine kalan sostan sürülür. Bu börek tercihen bir gün önceden yapılabilir veya buzluğa katılabilir arkadaşlar. Buzluktan çıkan börek çok daha çıtır çıtır oluyor, haberiniz olsun. Ben 2-3 saat bekletip 180 derecede kızarana kadar pişirdim ve çok güzel oldu. Siz dilerseniz yapıp buzluğa atıp daha sonra misafirleriniz geldiğinde çıkarıp pişirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, çıtır çıtır bir börek, el açması ayarında nefis bir börek tarifi verdik. Afiyet olsun.